Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve bihi nesta'in. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Kıymetli dinleyenler, bugün yeni bir dersimizle beraber huzurundayız. Ve bugün takvayı konuşacağız. Takva dersini işleyeceğiz. Takva ve taki ikisi de ittika kökünden aynı anlama geldiğini söylüyor müellif. Yani koruma edinmek anlamına geliyor. Kelime anlamı itibariyle. Ehli tasavvufa göre takva İçtinabu kullu ma yub'idu anillahi teala, Cenab-ı Hak'tan uzaklaştıran her şeyden kaçınmak. Böyle tanımlamışlar takvayı. Ve dendi ki hiyel ihtirazu bi taatillahi teala an ukubetihi. Allah'ın cezasından Allah'ın itaatine sığınmadır. Ve yine dendi ki hiye en yeştenibel abdu amma sivallahi teala. Kulun Allah'ın dışındaki her şeyden içtinab etmesi, kaçınmasıdır. Vekile dendi ki ya da vekalel Vasıti rahmetullahi aleyh, Vasıti bu konuda şöyle bir tanım yaptı. El muttakiyyu men itteka tekvahu. Muttaki takvasından sakınan kimsedir. Yani acaba ben tam olarak takva sahibi miyim, değil miyim? Bundan sakınan kimseye takva denir. Takva çok önemli bir ahlak, çok önemli bir haslet, çok önemli bir özellik. Onun için Rabbimiz muttakilerden Kur'an'ımızda sık sık bahseder. Hazreti Ömer Efendimiz'e takvayı sormuşlar. Radıyallahu anh Hazreti Ömer Efendimiz buyurmuş ki, dikenli bir yolda, dikenli bir arazide yürüyen bir kimsenin elbiselerini sakınması gibi Yolda yürürken hayatın akışında Allah'ın yasakladığı şeylere karşı pür dikkat olmaktır. Nasıl dikenden sakınıyorsa elbiselerimi yırtmasın, bir tarafıma batmasın diye bir kimse, aynı şekilde Allah'ın yasakladığı bir şey işler miyim düşüncesiyle kılı kırk yarma. Takva asıl anlamı bu. Böyle tanımlamış. Vekil edindi ki menitteka rü'yete tekvahu, takvasının duyulmasını ve görülmesinden sakınan kimsedir. Asıl takva o. Yani benim takvam duyulursa, işte falanca çok takvadır denirse, bundan sakınan kimseye muttaki denir. Muttakinin tanımını böyle yapmış. Reklamdan, gösterişten, Allah'tan başka her şeyden sakınan, herhangi bir şey karışmasın davranışlarıma, bunun için kılı kırk yarma ifadesi. Vakile dendi ki hakikatü tekva min gayril enbiyai el ihtirazu ani'ş şirkil celiyyi ve şirkil hafiyyi. Peygamberlerin dışında asıl takva gizli ve açık olan şirkten sakınmaktır. Bu takvanın birinci merhalesi olsa gerektir. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenuttekullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun. Ey iman edenler, Allah'tan gereği gibi sakının. Hakka tukatihi nasıl sakınılması gerekiyorsa ve la temutunne ve sakın ha ölmeyin. Zinhar ölmeyin illa ve entum müslimun. Ancak Müslüman olarak ölün. Yani Rabbimiz bize buyuruyor ki benim karşıma Müslüman olarak gelin. Başka bir ölüm çeşidiyle gelmeyin. Şimdi bu ayet-i kerimenin tefsirinde Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri Kaddesallahu esrara 5 madde zikrediyor. Hakka tukati ifadesini birinci madde şirkten sakınmaktır diyor. İşte buradaki tanım buna uygun. Gizli ve açık olan her türlü şirkten sakınmaktır. Asıl takva budur. Peygamberlerin dışındaki kimselerin dikkat etmesi gereken odur. Ve şirkül celiyyu minel avamiyel kufru. Avamın şirki celisi küfürdür. Ve şirkül hafiyyu minhum, gizli şirke gelince o da et-tevhidu bil lisan ma iştigalil kalbi bi gayrillahi teala. Yani kalp Allah'ın dışında başka şeylerle meşgul olurken dilin tevhid söylemesi, bu da şirki hafi diye tanımlanmış. Ve hâzâ huve şirkül celiyyu minel havas. Bu durum havasın şirki celisidir. Ve şirkil hafiyyu minhum, havasın şirki hafisi ise iltifatuhum ile dünya ve esbabiha. Onların dünya ve dünyadaki esbaba, sebeplere meyletmeleridir. Bu da havasın şirki hafisi diye bizim müellifimiz böyle söylüyor. Ve hâzâ huve şirkul celiyyu min havasil havas ve humus sabikun vel mukarribun. Bunların iltifatı dünyaya, bu da havasul havasın şirki celisidir ki onlar da es-sabikun, es-sabikun el mukarrabun, sabik ve mukarreb diye ayet-i kerimede tanımlanan kimseler olarak söyleniyor.
Ve şirkul hafiyyu minhum, onlardaki şirki hafi de en nezaru ilel ahireti ve naimiha. Ahiret ve nimetlerine bakmaları, bunu göz önüne almalarıdır. Ve tevessuluhum bittaati li talabis sevabi ev ve emma takval enbiyai feminhum ileyh. Yani bunların sevap talebiyle itaat yapmaları, bu da onların şirki hafisi oluyor. Yani bu biraz ince bir tanım büyükler için. Ve cezaul avam ala takvahum kâlallahu teala. Avamın takvalı olanlarına Rabbimizin mükafatı innel müttakîn fi cennetin ve uyun. Muttakiler cennet ve gözeler içerisindeler. Ve cezaul havasi ala takvahum kavluhu teala. Havasın mükafatı ise ve cennetin arduhas semavatu vel ard uiddet lil muttakin. Genişliği yerler ve gökler kadar olan ve muttakiler için hazırlanan cennettir onların mükafatı buyuruyor. Ve cezaus sabikine ala takvahum kavluhu teala es-sabikûnel evvelun dediği ayet-i kerimenin öne geçenler, önde olanlar, onların mükafatı ise yine Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnnel muttakine fi cennetin ve neher fi mek'adi sıdkın inde melikin muktedir. Onlar muktedir olan o melikin huzurunda doğruluk koltukları üzerinde cennet ve nehirler içerisinde olacaklar. Es-Sabikun'un yeri. Bunların da mükafatı o. Ve emmel cezaul enbiya ala takvahum feminhum ileyhim eyden. Yine enbiyanın da takvası bu konuda aynı şekildedir diyor müellifimiz. Şimdi burada takva ile ilgili bizi tembihlediği bazı konular var. Ve alem enne takva min azemi erkanid dini. Takva dinin en önemli rükünlerinden bir tanesidir. Ve ecelli mekamati salikin, saliklerin en üstün, en güzel makamlarından bir tanesidir. Fakat kerrerallahu Teala fi kitabihil kerim el vasiyeti bit takva. Cenab-ı Hak kitabı, Kerim kitabında, Kur'an'ımızda takvayı birçok konuda bize tavsiye etmiştir. Ve kerrere methil muttakine eyden, yine aynı şekilde Allah'ımız muttakileri methetmeyi değişik ayet-i kerimelerde, değişik yerlerde zikretmiştir. Femin zalike, mesela bunlardan kavlu Teala ya eyyühellezine amenuttekullah hakka tukati. Ey iman edenler, Allah'tan gereği gibi sakının. Şimdi bu gereği gibi Allah'ın istediği gibi. Yani ben takva oldum demekle takva olmuyor. Aslında bu son zamanlarda bizim günümüzde yaşadığımız dünyevileşmenin beraberinde getirdiği ve bir sulanma, özellikle ehli tasavvuf, ehli tarikat arasında böyle bir sanki yapmacık şekle giren yapmacık hareketler, takvalar Bu işin sulandığını gösteriyor ve ben takva oldum demekle takva olunacağı zannediliyor. Halbuki öyle değil. Allah nasıl istiyorsa gereği gibi muttaki olun. Bize emredilen o. Allah'ın istediği gibi. Allah'ın istediği gibi takva olmadıktan sonra takvayım demenin ya da takva olmanın bize herhangi bir faydası yok. Yani gereği gibi Allah'tan ittika edin. Birincisi bu. Ve kavlu Teala fettekullâhe mestata'tum. Gücünüz yettiği kadar Allah'tan ittika edin. Kıymetli dinleyenler, Kur'an'ımızın genel akışına baktığımız zaman takvanın bir müminin ya da bir sufinin ya da bir salikin ya da bir dervişin hayatının olmazsa olmazı olduğunu görüyoruz. Çünkü Rabbimiz Kur'an'ımızda takva kelimesini bir insanın olmazsa olmazlarıyla beraber zikrediyor. Örnek olarak söyleyelim. Mesela bir kimse gıdasız yaşayamaz. Mutlaka yemesi ve içmesi gerekir. Yemeden içmeden bir insan hayatını devam ettiremez. Rabbimiz Kur'an'ımızda فَتَزَوَّدُوا فَاِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى mesela buyuruyor ki azık edin. Özellikle hacca giderken ya da bir kimse yola çıktığı zaman, bu hac ayetinde geçiyor. Hacca gittiğiniz zaman yanınıza azık alın. Bir yolcunun yol hali ne gerekir ona? Önce bir azık alacak. Yol hazırlığı. Yolda yemesi, içmesi, hayatını idame ettirmesi için. Ama Rabbimiz diyor ki وَتَزَوَّدُوا فَاِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى. Unutmayın. Asıl takva, asıl azık takvadır. Yani takvayı azıkla beraber zikrediyor. Bir kimse yeme içme ne kadar gerekirse insana azık takva da o kadar gerekiyor. Takva azıkla beraber zikrediyor. Yeme içme kadar elzem bir özellik. Ve bu takva bizi koruyan şeydir. Takva kalbin sensörüdür. Sevgili Peygamberimizin ettakva hahuna buyurduğu kalbini işaret ederek takva buradadır. Kalbi işaret ederek söylemesinin sebebi odur. Yani nasıl biz herhangi bir yere sensör taktığımız zaman arabamıza ya da herhangi başka bir şeye o sensör yaklaşan bir cisme karşı bizi uyarıyorsa, tehlikeye karşı işte çarpıyorsun diyor, bak yaklaştın diyor. Ona göre sensörün dozajı fark ediyor. Aynen müminin kalbinde de takva sensörü olacak. Herhangi bir harama şüpheli yaklaştığı zaman onu içeriden uyaracak. İşte yeme içme kadar bir insan için, bir Müslüman için, bir derviş için, bir salik için, bir mürit için gerekli olan şey takva. Aynen yeme içme kadar. Ayet-i kerimede azıkla beraber asıl hayırlı olan azık takvadır buyurulmasının altındaki sır bize emredilen bu. Bu birincisi. İkincisi mesela bir kimse Elbise giymeden de yaşayamaz. Yeme içme ne kadar gerekliyse insan elbise giymesi, örtünmesi de o kadar gerekli. Şimdi Rabbimiz ve libasu takva zalike hayır buyuruyor. Tamam, giyinebilirsiniz. Yani giyinmeniz gerekiyor. Edep yerlerinizi örtmeniz gerekiyor. Ama asıl takva, takva elbisesidir. Asıl elbise takva elbisesidir. Yani takvayı elbiseyle beraber, bir insan olmazsa olmazlarıyla beraber Rabbimiz zikrediyor. Bize ve libasu takva zalike hayır. Asıl elbise takva elbisesidir. Üçüncü bir ayetimiz, Rabbimiz burada bir kimse, evet bir kimse bir barınak içerisinde yaşaması, başını sokacak bir evin olması gerekiyor. Yani bir insana gıda, elbise ve mesken. Bu üçü elzem olan şeylerdir. Havaiştir bunlar. Havaici asliye dediğimiz zikredilen şeyler bunlar. Asıl ihtiyaçlar bunlar. İnsan olmazsa olmazları. İşte Rabbimiz efemen üst size bünyanehu alet takva. Şimdi evini takva üzerine kuran. Burada takvayı evle beraber, meskenle beraber zikretmesi takvanın ne kadar ehemmiyetli olduğunu gösteriyor bize. Demek ki Rabbimizin Kur'an'ımızda azık, elbise ve aynı zamanda meskenle beraber takvayı zikretmesi takvanın olmazsa olmazlığını işaret ediyor. Bizi önümüze koyuyor. Onun için bir kimsenin takva sahibi olması elzemdir. Şimdi eğer bir kimse takva olursa, gereği gibi ittika ederse, Allah'ımızdan gereği gibi sakınırsa, emir ve yasaklarına hassasiyet gösterirse, takva aslında budur, hassasiyettir. Allah'ımızın emirlerini yerine getirme, yasaklarından kaçınma hassasiyeti. Yani bunu edindi bu takvayı. Bakın beraberinde neler zikrediliyor. Şimdi ayetlerimize bakalım. Rabbimiz diyor ki ya eyyühellezine amenu in tettekullaha yec'al lekum furkana ve yukeffir ankum seyyiatikum. Eğer siz Allah'tan sakınırsanız, takva ederseniz, tabi Allah'tan sakınma, Allah'tan korkma. Burada takvaya vereceğimiz anlam aynı zamanda şudur. Yani biz Allah'ımızı severiz. Allah'tan sakınma, Allah'ın azabından sakınırız. Allah'ın azabından korkarız. Allah'ımızı çok sevdiğimiz için o sevgiden beslenen, aman Rabbimizin karşısında değerimizi kaybetmeyelim. Bundan korkarız. Takvanın asıl anlamı budur. Yani bizim Türkçedeki salt korku anlamı değil bu. Allah katındaki değerimizi kaybetmekten korkmak ve bir de Allah'ımızın azabından korkmak. Şimdi bu şekilde korkarsa bir kimse, ey iman edenler, siz bu şekilde Allah'tan ittika ederseniz Yec'al lekum furkana, Allah size furkanı verir. Ve yukeffir ankum seyyiatikum, ve günahlarınızı örter. Furkan, ayırt edebilme özelliği. Doğruyla yanlışı, zararlıyla faydalıyı ayırt etme özelliği. Ahiretimize ve dünyamıza faydalı olan şeyleri tercih edebilme özelliği. Allah bu furkanı ikram eder. Kime? Takva sahiplerine. Bakın takvanın mükafatı bu bir. İki. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Her kim ki Allah'tan ittika ederse Allah onun için bir çıkış kapısı yapar ve hiç ummadığı yerden rızıklandırır. Özellikle günümüzde ekonomik meseleler dünyevileşmeden dolayı gelecek korkusu, gelecek endişesi, rızık endişesi ve başka endişeler, birçok korkularımız var. Şimdi bu korkularla beraber yaşıyoruz. Eğer bir kimse bu korkulardan dolayı gidip harama bulaşmazsa, Allah'tan ittika ederse Allah ona çıkış kapısı yapar. Hiç ummadığı yerden rızıklandırır. Yani harama bulaşacak, işte şunu yapalım bu devirde, kredi alalım. Şöyle olmaz, bu devirde bunsuz olmaz, başka türlü bazı şeylerin sahibi olunmaz düşüncesiyle birileri harama bulaşıyor ya, bugün bulaşıyoruz ya, böyle bir çok yaygın bir ortam var şu anda, bunları yapıyoruz. Şimdi Rabbimiz diyor ki eğer bunu yapmazsanız, Allah'tan ittika ederseniz gereği gibi bir kimse sakınırsa Allah için bir çıkış kapısı açar ve hiç ummadığı yerden ona rızık verir. Harama bulaşmadığı zaman Allah'ımız ona bir çıkış kapısı yapar. Bununla ilgili anlatılan çok şeyler var. Çok örnekler var. Ama belki dersimizin maksadını aşar diye zamanımız kalırsa bunu dersin sonunda arz edelim. Ayetlerimize devam edelim. Şimdi Rabbimiz yine buyuruyor ki وَاُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ. Cennet muttakilere yaklaştırılmıştır. İşte uzak değildir. Yani muttaki olanların buradaki mükafatları bir de diğer taraftaki mükafatı. Şimdi burada çıkış kapısı vermekle beraber Rabbimiz buyuruyor ki وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ اَمْرِهِ يُسْرًا. Allah onun işini kolaylaştırır başka bir ayet-i kerimede. Yani Furkan verir. Çıkış kapısı yapar. Bir de işini kolaylaştırır. Gerçekten ittika edenler bunların hepsine nail olan kimselerdir. Gerçekten Allah'a sığınan, Allah'tan gereği gibi sakınanlara Rabbimiz bütün kapıları açıyor sonuna kadar. Devam edelim. Cennet zaten onlara uzak değil. Bir de Rabbimiz bize şöyle buyuruyor. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Şimdi Rabbinizin mağfiretine koşun. Bir de cennete koşun. O cennet nasıl bir cennet?
Genişliği yerler ve gökler kadar. Uiddet lil muttakin, muttakiler için hazırlanmış. Genişliği yerler ve kadar olan, arduha sadece arzı, eni o kadar olan bir cennete ve mağfirete koşunuz diye Rabbimiz muttakilere verilecek mükafatı bize böyle anlatıyor. Ve kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, sevgili Peygamberimiz de aleyhissalatü vesselam Hazreti Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak tayin ettiği zaman Medine-i Münevvere'nin kenarına kadar Hazreti Muaz'ı yolculadı, salavatladı. Sonra Hazreti Muaz'ın elinden tuttu. Ya Muaz dedi, ona üç tane nasihat etti. Bakın birincisi nasihati şu: İttekillah haythu ma kunt. Nerede olursan ol, Allah'tan ittika et. Yani Allah seni her yerde görüyor. Dağda da olsan, denizde de olsan, gökte de olsan, yerde de olsa, yerin altında da olsan, kayanın içinde de olsan, Allah seni görüyor ve biliyor. Bundan haberin olsun dedi Hazreti Muaz'a. Muaz bin Cebel de radıyallahu anh vali olarak atandı, Yemen'e geldi. Aradan bir zaman geçti. Hanımı ona dedi ki şunu getir, bunu götür. Hatun dedi, biri beni gözetliyor dedi. Yani ben yapamam dedi. Beni gözetleyen var, gören var dedi. Yapamam dedi. Hanımı anlamadı. Kadınlar arasında konuşurken işte kocamı birileri gözetliyor, istediğini yapamıyor gibi bir şeyler söyledi. Ahalinin kulağına gidince bu hadise, ahali Hazreti Muaz'a geldiler. Ya Muaz dediler, birileri seni takip ediyormuş, seni gözetliyormuş. Kimmiş öğrenmek istiyoruz. Hazreti Muaz tebessüm etti. Beni Rabbim gözetliyor dedi. Bak sevgili Peygamberimizin ittekillah haythu ma kunt, nerede olursan ol Allah'tan ittika et. O seni görüyor, başkasının görmesine gerek yok. O seni duyuyor, başkasının duymasına gerek yok. O senden haberdar, bir başkasının senden haberdar olmasına gerek yok. Kıymetli dinleyenler, bizim bu takva bilinci, buna takva bilinci denir. Bu takva bilincine sahip olmamız gerekiyor. Her Müslüman kendi çocuğunu yetiştirirken öncelik olarak onu Allah seni görüyor, senden haberdar. Yaptığın her şeyi Allah'ın huzurundaymış gibi yapmaya gayret et. Bak bu bilinç takva bilincidir. Bunu vermemiz gerekiyor. Bunu verin. Çocuğu nereye gönderirseniz gönderin. Nerede olursa olsun mutlaka Allah beni görüyor düşüncesiyle hareket edecek. Ama biz çocuklarımızı başkalarına göre şekillendirirsek ki bugün maalesef böyle yapıyoruz. Annen şöyledir, baban böyledir, komşular böyledir, akrabalar böyledir, el alem böyledir, nedir? Çocukları buna göre şekillendiriyoruz. Çocuklar ondan sonra tamamen yoldan çıkıyorlar. Halbuki Allah nedir? Allah seni görüyor, seni biliyor, senden haberdar. Ona göre hareket et, yarın yaptığını önüne koyacak. Hazreti Lokman Kur'an'ımızdaki bir baba örneği olarak evladına verdiği birinci nasihat bu.
Nerede olursan ol yavrum. Bir şey yaparken hardal tanesi kadar bir şey yapsan dahi bunu yaparken gökte de olsan, yerin altında da olsan, bir kayanın içinde de olsan ye'ti bihallah. Yarın onu sana Allah getirecek, önüne koyacak. Allah seni görüyor. Onun için bir başkasını örnek ya da bir başkasını baz alarak beni görüyor, beni duyuyor diye hareket etmene gerek yok. Allah seni görüyor zaten. Senden haberdar diye tembihliyor. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muaz'a bunu veriyor, bu bilinci. İdareci olacaksın ama unutma Allah seni görüyor. La yüsel değilsin, Allah senden haberdar. Nerede olursan ol. Devam ediyor sevgili Peygamberimiz. Ve etbi'e seyyiyetel hasenete temhuha. Yaptığın bir yanlışa bir doğru ekle, onu yok etsin. Yani idarecisin, ya karar verdin, yanlış karar verdin. O yanlış karardan döneceksin, doğru bir şey koyacaksın. Ya da günlük hayatımızda negatif bir şey yaptık, yanına bir pozitif koyacağız. Artı eksi dengesi olacak hayatımızda. Yaptığımız yanlışın yanına bir doğru koyacağız ki onu silsin, doğru olanı kalsın. Efendimiz de onu söylüyor. Yaptığın yanlışta ısrar etme. Yanlış yapmış olabilirsin, yanlış karar vermiş olabilirsin. Özellikle bir idareci olarak o yanlış karardan dönmeyi de bil. Onun yerine oraya faydalı bir şey koy buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Ve aşirin nas bi hulukin hasen ya da ve halikin nas bi hulukin hasen, başka bir rivayette insanlara güzel ahlakla muamele et. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada Hazreti Muaz radıyallahu anh'a bu üç nasihatı yapıyor takva ile ilgili. Efendimizin çok hadis-i şerifleri var. Yani bütün hitabelerine başlarken ittekullah. Hep bu ittika ifadesiyle. Yani biz şimdi Allah'tan kork dediğimiz zaman insanlar bunu yanlış anlıyorlar. Niye bizi Allah'la korkutuyorsunuz diyorlar. Yani şimdi Allah'ımızla korkutmuyoruz. Allah'ın azabıyla korkutuyoruz. Allah'ı çok sevdiğimiz için bu korku, o korku, o sevgiyi kaybetmek istemiyoruz. Allah'ımız bize değer veriyor. Bize nimetler vermiş. Her şeyin sahibi O. Mülk vermiş. Onun mülkünde geziyoruz. Onun nimetlerini yiyoruz. Allah her alıp verdiğimiz her nefes Allah'ımızın iradesiyledir. Bak kendi irademiz değil. Alıp verdiğimiz nefes bile Allah'ın iradesiyle. Allah'ımız bizi çok seviyor. İnsan yaratmış, bizi iman nasip etmiş, sevgili peygamberimize ümmet yapmış, nimetleri bitiremeyiz saymakla. Şimdi bu kadar bize değer veren Rabbimizin katında değer kaybetmekten korkmamızdır ittekullah. Aslında ittika budur. Onun için sevgili Peygamberimiz bütün hitabelerinin başında, hutbelerde ittekullah ifadesi. Mesela Cuma hutbeleri ve değişik yerlerde hep bu ifadeler kullanılır. İttekullaha ve ati'uh. Allah'tan korkun ve ona itaat edin. Yani takva bize sürekli anlatılan ve sürekli hatırlatılan bir şeydir. Olması gereken de odur. Sürekli yenilenmesi gerekiyor. Çünkü bizim nefsimiz ve şeytan sağa sola çekebiliyor bizi. Dünya kendi geçici menfaatlerine cezbedebilir bizi ki ediyor.
Onun için dikenli yolda yürürken dikkat etmek dedi Hazreti Ömer Efendimiz, kılı kırk yararak hassas davranmak. Yani o sensörlerin çalışması gerekiyor. Onun için takvayı sevgili Peygamberimiz ve Rabbimiz bize sürekli emrediyorlar ve bu konuda hassasiyet göstermemizi istiyorlar. Ve kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, sevgili Peygamberimiz şu duayı yapardı. Allahümme inni eselukel huda. Ya Rabbi senden hidayet istiyorum. Ve tuka, takva istiyorum. Vel afafe vel gina. Allah'ım senden iffet istiyorum. Ve gina, kanaat istiyorum. Zenginlik dediği burada kanaattır. Efendimizin yaptığı duaların başında geliyor. Ve kâle raculun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem evsini. Adam birisi sevgili Peygamberimize ya Resulallah bana nasihat et dedi. Fekale aleyke bi takvallah. Allah'tan korkmanı tavsiye ederim. Fe inneha cema'un kullu hayrin. Çünkü bütün hayırları kendisinde toplayan takvadır. Yani bütün hayırların başı, hepsinin bileşkesi Allah'tan korkmak takvadır buyurdu sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Ve kâle Aliyyun radıyallahu anh Sâdetun nâsi fid dünya el eshiyâ'u ve fil âhireti el etkiyâ'u. İnsanların efendileri bu dünyada önde gelenleri, dünyadaki önderler cömertlerdir. Ahirettekiler de muttaki olanlar, takva ehlidir. Kâle Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma fi tefsiri kavli Teala. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe hakka tukâti ayetinin tefsirinde şöyle dedi. En yuta'a felâ yu'sa. Allah'a itaat edip isyan etmemektir. Ve en yüzkere felâ yunsa. Allah'ı zikretmek ve unutmamaktır. Ve en yüşkere felâ yukfer. Allah'a şükretmek, nankörlük, küfür yapmamaktır diye tefsir etti bu ayet-i kerimeyi. Kale İbn Ata rahmetullahi aleyh, İbn Ata dedi ki littakva zahirun ve batinun. Takvanın bir zahiri var, bir de batını var. Fezahiruha hifzu hududi şer'i. Takvanın zahiri şer'i hudutlara riayet etmektir. Onları korumaktır. Ve batinuha en niyetu vel ihlasu fihi. Bu konuda niyet ve ihlastır. Yani orada niyetin sağa sola kaymaması, Allah'ın rızasının dışında herhangi bir tarafa kaymamasıdır dedi. Ve kale Ebu Hasan Ez-Zencani men kâne ra'su malihi takva. Eğer bir kimsenin sermayesi takva olursa kelletil elsinu an vasfi Rıbhihi, onun karını diller anlatamaz. Diller lal kalır. Yani çok karlı bir iş yapmış olur. Kıymetli dinleyenler, Allah'ımız cümlemizi muttakilerden eylesin. Rabbimiz bütün sensörlerimizi, takva sensörlerimizi çalışır ve hassas olan sensörlerden eylesin. Allah'ımız bizi bu takvayla haramlardan muhafaza eylesin. Bize furkanı, bize işlerimize kolaylık ve bize ummadığımız yerden rızık verdiği kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.